9. Bölüm. 8. gün Musa, Harun'la oğullarını ve İsrail ileri gelenlerini çağırdı. Harun'a kendin için günah sunusu olarak kusursuz bir erkek buzağı, yakmalık sunu olarak da kusursuz bir koç al, Rab'be sun dedi. Sonra İsrail halkına de ki, günah sunusu olarak bir teke, yakmalık sunu olarak da bir yaşında kusursuz bir buzağı ile bir kuzu alın. Rabbin huzurunda esenlik sunusu olarak kurban edilmek üzere bir sığır ve bir koçla birlikte zeytinyağıyla yoğrulmuş tahıl sunusu getirin. Çünkü Rab bugün size görünecektir. Musa'nın buyurdukları buluşma çadırının önüne getirildi. Herkes yaklaşıp Rabbin huzurunda toplandı. Musa, Rab şunları yapmanızı buyuruyor. O zaman Rabbin yüceliği size görünecektir, dedi. Sonra Harun'a, sunağa git, günah ve yakmalık sununu sun, dedi. Hem kendinin hem de halkın günahlarını bağışlat. Rabbin buyurduğu gibi halkın sunusunu sun, günahlarını bağışlat. Böylece Harun sunağa gidip kendisi için günah sunusu olarak sunulacak buzağı kesti. Oğulları buzağının kanını ona getirdiler. Harun parmağını kana batırıp sunağın boynuzlarına sürdü. Artan kanı sunağın dibine döktü. Rabbin Musa'ya verdiği buyruğa uygun olarak günah sunusunun yağını, böbreklerini, karaciğerin perdesini sunakta yaktı. Etiyle derisini ise ordugahın dışında yaktı. Sonra yakmalık sunuyu kesti. Oğulları sununun kanını kendisine verdiler. O da kanı sunağının her yanına döktü. Sununun bütün parçalarını ve başını Harun'a verdiler. Harun hepsini sunağın üzerinde yaktı. Sununun işkembesini, bağırsaklarını, ayaklarını yıkayıp sunakta yakmalık sununun üzerinde yaktı. Bundan sonra Harun halkın sunusunu getirdi. Halkın günahları için sunulacak tekeyi kesti ve ilk sunu gibi bunu da günah sunusu olarak sundu. Yakmalık sunuyu da kurallara uygun biçimde sundu. Sonra tahıl sunusunu getirdi. Bir avuç alıp her sabah yakılan sunuya ek olarak sunağın üzerinde yaktı. Halk için esenlik sunuları olarak sunulacak sığırla koçu da kesti. Oğulları sunuların kanını kendisine verdiler. O da kanı sunağın her yanına döktü. Sığırla koçun yağlarını, kuyruk yağını, bağırsak ve işkembe yağlarını, böbreklerini ve karaciğerlerinin perdesini döşlerinin üzerine koydular. Harun yağları sunakta yaktı. Musa'nın buyurduğu gibi döşleri ve sağ budu sallamalık sunu olarak Rabbin huzurunda salladı. Harun günah, yakmalık, esenlik sunularını sunduktan sonra ellerini halka doğru uzatarak onları kutsadı ve aşağıya indi. Musa ile Harun buluşma çadırına girdiler.
Dışarı çıkınca halkı kutsadılar. O zaman Rabbin yüceliği halka göründü. Rab bir ateş gönderdi. Ateş sunağın üzerindeki yakmalık sunuyu, yağları yakıp küle çevirdi. Bunu gören halkın tümü sevinçle haykırarak yüzüstü yere kapandı.